E, profil analizi çok kritiktir bu manada. E, o yüzden biraz profil analizi yapmaya çalışacağım sizlerle. E, vaktimiz nasıl? on iki kırk sekiz. E, on geçe böyle bir on beş dakika bir ara verebiliriz çünkü çok uzuyor konu. E, profil analizi çok çok önemli. E, biz mesela e, teknoloji şirketlerimizden bir tanesinde e, on bir farklı sunum yaptık. Farklı profillere göre. Ne demek bu? Kim ile muhatap oluyoruz? Hintli, Hint backgroundlu bir C T O ile muhatap oluyoruz. Hmm. O adama daha farklı bir sunum yapıyoruz. Yerelden gelmiş bir mühendisse ona farklı bir sunum yapıyoruz. Adam C F O ise farklı bir sunum yapıyoruz. C E O ise farklı bir sunum yapıyoruz. Yerel değil, globalden gelmiş C E O ise farklı sunum yapıyoruz. Niye? Çünkü muhatap değişince anlatmanız gereken konu değişiyor. Yani bizim anladığımız e, sistemle, e, mantıkla e, girdiğiniz zaman, ya benim bir oturmuş bir sistemim var. Bu sistemi uygularım ben. Karşıma kim gelirse gelsin. Olursa olur, olmazsa olmaz. Tamam, sen çok büyük e, Coca-Cola'ysan belki bunu uygulayabilirsin. Ki onlar bile bölge bölge bunu değiştiriyorlar. Örnek L C Waikiki normal şartlar altında franchise vermeye ihtiyacı mı var L C Waikiki'nin? Yılda iki buçuk üç milyar dolara yakın ciro yapan bir dev yani. Böyle bir ihtiyacı yok. Ama bazı ülkelerde bakıyor ki o pazarda onu barındırmazlar. Bazı pazarlara franchise vererek giriyor. Niye? Çünkü barındırmayacaklarının farkına varmış. O yüzden farklı bölgelerde, farklı şekillerde iş yapmak gerekebiliyor. Ee, yani çok büyük oyuncu olmadığımız sürece şirket içi modellerimizi buna göre değiştirmek lazım. Bunun örneklerini de vermeye devam edeceğim. Bu profillerden bir tanesi küçük yatırımcı profili. Yani bunu AFEX'te de göreceksiniz. Çeşitli başka farklı mecralarda da ya da Afrika'ya gittiğinizde de tanışabilirsiniz. Ee, bu kişiler e, genellikle işten anlamayan ama girişimcilik ruhu yüksek kişiler. Vakti zamanında Ali Vardar adlı bir şahsiyet e, Amerika'ya gidiyor. Diyor ki, ey McDonald's, ben diyor Türkiye'de sizin bir şeyinizi açmak istiyorum, bayiliğinizi açmak istiyorum. Ee, sizce McDonald's şöyle bir soru sordu mu? Hmm, sen hamburgerci misin? Hamburger sektöründen mi geliyorsun? Diye bir soru sordu mu sizce? Sormadı. Paran var mı? Girişimci bir adam mısın? Bu işi becerebilecek komünikasyon skilllerine sahip misin? Bu beceriye sahip misin? Bizim profesyonelliğimizde çalışabilir misin? Bizi orada temsil edebilir misin? Gibi sorular muhtemelen sordu diye tahmin ediyoruz.
Adam alıyor hayatında bir tane hamburger e, çevirmişliği, İngilizce'de çok kullanılan bir terimdir. Sen hiç hamburger çevirdin mi falan derler. Ondan sonra olduğunu düşünmediğimiz bir adam bunu Türkiye'ye bin dokuz yüz seksen altı yılında getiriyor. altı yedi mağazaya çıktıktan sonra, altı yedi farklı e, bayiyi açtıktan sonra bunu Anadolu grubuna devrediyor. Anadolu grubu alıyor ve onlar da bir dev haline getiriyorlar Türkiye'deki bu franchise'ı. Master Franchiser dediğimiz e, grup. Ondan sonra da yakın vadede Katarlı başka bir gruba sattılar. E, çok ciddi bir rakama. Bunu niye anlatıyorum? Böyle bir profil gördüğünüz zaman eğer şirket içi modeliniz doğruysa bu kişi sizi o bölgede büyütebilir anlamında. Bu kişiyi böyle değerlendirmek lazım. Başka tipler vardır mesela. Yerel iş insanları vardır. Ee, bölge bölge bunlar değişirler. Her ülkede farklı kabileler ama bizim Türkiye'de hani e, adı çıkmış e, Okan Bey'in memleketi e, Kayserililer vardır bilirsiniz. E, Afrika'da da Kayserililer var. Yani oranın Kayserilisi. Örnek veriyorum. E, şimdi aramızda e, yoklar, o yüzden bir e, beis yok muhtemelen. E, Doğu Afrika'nın Kayserilisi Kikuyu dediğimiz bir kabiledir. E, ticaretten çok iyi anlarlar. E, çok girişimci ruhları vardır. E, mesela bu adamlar işten anlamayabilirler ama genel itibariyle bir işin karlı olduğunu hissettiği anda adam şey yapmaz, düşünmez yani. Mutlaka doğru bir ekip kurar, bir adam kurar ve o ürün, o efendim iş alanı neyse onu o bölgeye sokmaya çalışır. Böyle bir kişi gördüğünüz zaman, mesela bu onlardan bir tanesi. Böyle bir kişi gördüğünüz zaman e, bu kişiyi de ayrı şekilde değerlendirmeniz lazım. Genelde işten anlamadıkları için mesela biz bu kişilere şey tavsiye ediyoruz. Ya senin ekibinden güvendiğin birisi var mı? Yahut ailenden güvendiğin birisi var mı? Biz bu adama işi öğretelim, eğitelim. O adam bu ürünü o bölgede ya da bu e, hizmetleri her ne ise yaptığımız şey bunu o bölgede hızlı bir şekilde pazara soksun, yaygınlaştırsın diyoruz. E, bu kişileri de doğru analiz edip doğru değerlendirmek lazım. Çoğu zaman aile üyelerine farklı farklı iş alanlarında istihdam ederler. E, farklı aile üyelerini çeşitli şirketlerin başlarına koyarlar. Ki Türkiye'de çoğumuzun yaşadığı, gördüğü, bildiği gibi. Bir diğer e, çok e, karşınıza gelebilecek e, başka bir tip e, devlet adamıdır. Bu işte e, eski Gana başkanından bir tanesi. İşte bu yıllar içerisinde ben birçok başkanla tanıştım, birçok işte bakanla tanıştık, birçok e, devlet içerisinde önemli konumlarda bulunmuş, o ülkelerin içerisinde önemli konumlarda bulunmuş insanlarla tanıştık. Ortak özelliği öyle ya da böyle bunlarda çok para oluyor. Nasıl oluyorsa artık bilmiyoruz. Ondan sonra e, ortak özellikleri bu. Ee, ve bu kişiler işten hiç anlamıyorlar. Hiç. Yani iş nasıl yapılır, para nasıl kazanılır bilmiyorlar.
Ee, gözlerinin önündeki birçok fırsatı da göremiyorlar. Ama güçleri var, maddi güçleri var. Yatırım yapabilecek güçleri var. Mesela böyle durumlarda bazen biz onlara partner buluyoruz. Parası olmayan ama girişimci ruhlu ve o işi orada becerebilecek adamı alıp onunla partner yapıyoruz. Yerelde. Diyoruz ki bak bu adamda para var, iş bilmiyor. Bunda para yok, iş biliyor. Bu ikisini bir araya getirelim, hadi iş yapın siz diyoruz. O ondan korktuğu için, yani yerel gücünden korktuğu için yamuk yapamıyor ona. Bu da diyor ki ulan ben işi bilmiyorum, bu adam işi biliyor. Şimdi ben buna yamuk yaparsam sıkıntı olur, işi öğrenmiş artık adam diyor. Birbirlerine ihanet de edemiyorlar. Böylelikle çok güzel bir e, partnerlik kurmuş olabiliyoruz. Bu tür şeylere yakın olmak lazım, bu tür düşünceye. E, her zaman bu e, bazen bu kişinin yine yakın çevresinde az önceki bahsettiğim kişi gibi yakın çevresinde güvendiği birisi olabilir. O bölgede iyi işler yapabilecek birilerini kendisi bulup da getirebilir. Ama gördüğünüz zaman bir kişi Afrika'da devlette bir görev yaptı eşittir. E, mutlaka bu adamda ciddi bir birikim var. Artık nasıl oluyorsa var. Yani e, o yüzden e, değerlendirin e, her zaman. Yani bir işte şeyde mesela bizim e, e, bu sene olacak AFEX'te e, içeride bir e, bakan geldi karşınıza. Bir işte müsteşar geldi, başka birisi geldi. Onu şey gibi düşünmeyin ya işte çok güzel saygılı görüştük, fotoğraf çektirdik. Hayır değil, o bizzat sizin müşteriniz o. Kendisi. Yani o sizi e, o işe yatırım yapabilir, o ürünün bayiliğini alabilir, birilerini yapar, yaptırtır. Bu kişileri değerlendirmek lazım her zaman. Bir diğer kişi tenderpreneur dediğimiz e, bir tipleme vardır Afrika'da. Bunların da e, devletin içerisinde e, aşağı yukarı her e, işte belediyelerde, Türkiye'de de başka dünyanın farklı coğrafyalarında tanıdığımız tipler vardır ya, ihale kovalayan adam tiplemesi. E, e, entrepreneur girişimci demek, tender'da ihale demek, ihale girişimcisi diyorum ben. Yani bu uydurulmuş bir kelime. Tenderpreneur diye bir kelime yok aslında. E, bu adamlar, bunların çok büyükleri var Afrika'da. Bu adamlar çok büyük projeleri gidip, bu adam iş bilmez. Sektör çoğu zaman bilmez. Bu adam ihale nasıl alınır, kimden alınır, kime kaç para verilir onu bilir. Çoğu zaman. Böyle bir tipleme gördüğünüz zaman kart vizitinizi verip işinizi tanıtmış olmanız yeterlidir. Daha başka bir şey anlatmanıza gerek yok. Bir yıl sonra da iş gelebilir, beş yıl sonra da iş gelebilir. Çünkü sizin alanınızla alakalı mutlaka bir yere bir ihale düşer. Domates satıyorsanız domates ihalesi de olur. Efendime söyleyeyim bir e, tefrişat işi de olabilir. Bambaşka bir iş de olabilir. Askerinin alımları olabilir. Bir yerde elektrik işleri olabilir. Başka bir yerde başka bir sıfırdan yapılacak büyük bir işte bina inşaatı olabilir. Her şey olabilir. Bu adam onlardan bir tanesini yakaladığı anda size telefon açar, der ki anahtar teslim iş yapabiliyor musun? E ben halıcıyım. Önemli değil. Sen halıcıysan bana bütün binanın içerisindeki tefrişatın hepsini yap. Öbürlerini de sen al.
Yastığı da sen getir, perdeyi de sen getir, halıları da sen koy, ışıkları da sen yap, içerideki bütün boya badana işlerini de sen yap, tuvaletin içerisindeki vitrifiyeyi de sen koy der. Siz bunu yapabiliyorsanız tertemiz, zaten sizle çalışmak ister. Bütün işi komple size verir. Bu da başka bir e, tipleme. E, bu kişiler genellikle e, zaten kafalarında bir şey vardır, bir fikir vardır. Genellikle şey yaparlar. E, çok iyi çevre yapmaya çalışırlar. İş bitirebilen insanlarla ihaleyi alıp o kişilere yüklerler genellikle. E, bu adam bunların çok meşhur bir versiyonu. O yüzden e, buraya koydum. Chris Kirubi adında. Yani bunlar böyle üfürme şeyler değil bu konular. Yani bu adam e, yeni e, öldü. Bir, bir iki sene oldu. Ben şahsen tanıyorum. Kenya'nın en büyük tenderpreneur'udur bu adam. E, o bölgede devletin büyük işleri varsa mutlaka bir şekilde onun burnu oralara e, uzanmıştır, dokunmuştur, kokusunu almıştır. O işlerin içerisinde bulunmuştur. <clears throat> Bir başka tipleme, yine bunu fuarlarda rast gelebilirsiniz, Afrika pazarında rast gelebilirsiniz. E, bu kişiler genellikle e, risk almayı sevmeyen ama çevresi çok geniş olan tiplemeler. E, bu kişiler sizin ürünlerinizi doğru onlara insentif, e, doğru e, havuç e, tabiri caizse verildiği sürece sizin işinizle alakalı o bölgede sizi doğru kişilerle bir araya getirir ve iş yaptırtır size. Böyle tipleri gördüğünüz zaman doğru havucu, doğru insentifi, doğru e, efendim e, mükafatı her neyse ona vereceğinizi taahhüt ettiğiniz sürece sen bana örnek veriyorum, ben kalem üreticisiyim. Bu kalemleri pazarda kime, nerede, nasıl sokabilirim? E, bu işi sen benim adıma yap. Benim adıma bayilik verebileceğim bir kişi bul dediğiniz zaman bulduğun anda sana ilk verdiği siparişten yüzde beş, yüzde on, ikinci siparişten yüzde yedi, üçüncü siparişten yüzde beş, dördüncü siparişten yüzde üç, son siparişten de yüzde bir vereceğim. Attım yani bunu, şu an attım. Ee, böyle bir e, havuçla gittiğiniz zaman hızlı bir şekilde sizin ürünlerinizi o bölgeye sokabilir eğer doğru şekilde işe inandıysa, güvendiyse, anladıysa. Bir diğer e, tipleme, e, ben Lübnanlı iş adamı dedim. Zaten bazen e, Filistinli olabilir bu kişiler ondan sonra. Bazen yine Arap coğrafyasından e, tüccar e, nitelikli insanlar vardır. Bunların bir kısmı Afrika'ya yerleşmiş durumda. Özellikle Nijerya bölgesinde çok varlar. Batı Afrika'da daha yoğunluktadır. E, bu kişiler orada ticaretin akmasını sağlarlar. Bu kişiler aslında sizin normal fuarlarda alıştığınız tiplemelerdir. Yani normal bir fuarda karşınıza gelen kişi işi sizin kadar bilir ya çoğu zaman. İşte ben kalem satıyorum. Hmm, kaç para bu kalem? yüz lira. Hmm, niye yüz lira bu kalem? Bak komşuda doksan lira diye size söyler ya. Sen de dersin ya o da doksan lira ama onun kalemi işte şu kadar yazıyor. Benim kalemim ona göre iki kat daha fazla dayanıklı falan gibi siz de farklı bir şey söylersiniz. Ee, O alıştığınız karşınızda normal fuarlara gelen tiplemedir genellikle Lübnanlılar. Bunların başka versiyonları da var. Onları da size anlatacağım. Onlardan gördüğünüz zaman normal fuardaki gibi herhangi bir görüşmenizi rahatlıkla yapıyor olabilirsiniz. Hintli iş adamları vardır. Bunlar daha çok Batı Afrika, şey Doğu Afrika'dadırlar. Daha çok, büyük çoğunluğu. Biraz Güney Afrika'ya da kaymışlardır. Eğer bunlar e, düz Hintli ise, yani Müslüman olmayan Hintlilerdense iş yapma ihtimaliniz sıfıra yakın. Hiç bulaşmayın. E, genel olarak yüksek ihtimalle iş yapamazsınız. Ben bugüne kadar bir kere dahi yapmışlığım yok. Hiç yapamadık. E, ama Hintli Müslüman background'dan geliyorsa o zaman iş yapma ihtimaliniz yüksek. İyi de tüccarlardır. Aynı Lübnanlılar gibi düşünebilirsiniz. Bu sene Memon diye bir e, community var. E, önemli bir community e, dünyada. E, o Memonlardan bir kırk elli kişi bekliyoruz bu seneki AFEX'e mesela. E, karşınıza gelirse onlarla iş yapmaya çalışın. Çok tüccar adamlardır. Çok e, işten, e, ticaretten anlayan insanlardır. E, yine benzer e, Doğu Afrika'da Eritre kökenli, Somali kökenli, Cibuti kökenli iş adamları vardır. Bunlar da çok e, böyle mahir adamlardır. Bayağı bizim anladığımız manada işten güçten anlayan, sektörünü bilen, en az sizin kadar hakim, e, gidip görüşüp sizinle oturup e, sipariş yazdırabilecek tipte insanlar vardır. Bunlar bizim alıştığımız fuarlardan karşımıza oturup da muhatap olarak kabul edip hemen hızlı bir şekilde ticarete girdiğimiz tiplemeler. Bunlardan da biz tabii ki bekliyoruz AFEX'e ama her zaman onlarla denk gelemeyebilirsiniz. Yahut o kişi sizin rakibiniz olan firmayı temsil ediyor olabilir. Çok başımıza geliyor. Mesela gidiyoruz, aa diyoruz ki e, şey efendim Lübnanlı bir adam Pirelli'yi orada temsil ediyor. E ben de Lassa'yım. E yani şimdi o adam Pirelli'ye girdi, o bölgeye hakim oldu, ben girmeyeyim mi? Yok, gireceğim. Nasıl gireceğim? Oradan devlet adamı yahut o az önce bahsettiğim tiplerden bir tanesini çekiyorum. İşi bilmiyor ya. Diyor ki o birisi Pepsi, birisi Coca-Cola. Bir tanesi Lassi, bir tanesi e, Pirelli. Onun maddi gücünü kullanarak o pazara giriyorum bir şekilde. Yani bu çok kritik. Yani normalde şey oradaki e, Hintli ya da oradaki işte efendim e, Lübnanlı sizi orada yaşatmaz, değil mi? Kimse de onun yanında işte Lassa'nın, işte Pirelli'nin yanına Lassa'yı sokamaz, sokmak istemez, uğraşmaz, o yatırıma girmek istemez. O adam girer. İşi bilmiyor, sektörü bilmiyor. Sadece şunu biliyor. Hmm, bak bu adam ne kadar güçlüyse bu adam da o kadar güçlü. Ben o zaman bu markayı buraya sokarım der. Mutlaka farklı bir girilemeyen bir bölge vardır. Onun daha güçlü olduğu bir bölge vardır. Siz de işi bilip ona öğrettiğiniz sürece o pazarda çok hızlı bir şekilde oradan pastadan pay alabilirsiniz. Burada tabii kritik olan bir konu var. Onu birazdan daha detaylı bir şekilde anlatacağım.